Üzerinde. Ben üçüncü kuşağım. Oğlum, kızım, torunlarım devam edecekler inşallah. Ben 1948 yılında 5 Mayıs'ta dünyaya gelmişim. Askerliğim ve bir başka önemli konudan dolayı dükkanımdan 2 sene 3 ay ayrı kaldım. Tatilim yok. İşimi çok seviyorum. Sabah 8.30'da burada oluyorum işimde. Akşamları da akşam ezanı okundu muydu? Burası esnaf çarşısı olduğu için vatandaşın ayağı çekildiği zamanlar çarşıdan evine döndüğü zamanlar biz dükkanımızı kapatıyoruz. Biz daha öncelerde helvacıymışız, ondan evvel ekmekçiymişiz. Soyadımız da oradan geliyor, Alaaddin ÖZEKMEKÇi. Ve babam lokantacılıktan sonra şekerciliğe buraya eski belediye başkanlarımızdan müteşebbis, Kütahya'ya çok hizmetleri olduğunu inandığımız Mehmet Kesen merhum abimizden devralmışlar. Ben hep şekerciliğini biliyorum yani.
Hep siz şekerciliğinizi biliyorsunuz. Küçüklüğünüzde o zaman bu sokaklardaydınız.
Benim hiç kendi mahallemde çocukluk arkadaşım olmadı. Ben Ulu Cami'nin arkasındaki Şengül Hamamı'nın karşısında dünyaya gelmişim. Benim komşularımın çocukları, arkadaşlarım, emsallerim, yaşıtlarım hep 30 Ağustos okuluna verilmiş mahallemizde. Orası oraya yakın olduğu için. Dönenler Camisi'nin orada 30 Ağustos okulu vardı. Dolayısıyla babam herhalde daha faydalı olacak diye düşünmüş. Şu anda oturduğumuz dükkanımızın sizin sırtınıza geliyor. Arka tarafta Barbaros İlkokulu vardı. Barbaros Okulu'nu verdiler. Bizim oturduğumuz yerin duvarında da kapı vardı burada. Okulun zili çaldı mıydı ben teneffüs denilen o 10 dakikalık çocuk molasında dahi dükkana gelir çalışırdım. İkinci zil çaldığı zaman sınıfa girilecek. Buradan hemen koşar sınıfımı girerdim. Çarşıdaki komşularımızın çocuklarından arkadaşım çok mahalledeki oturduğum, doğduğum, büyüdüğüm mahallemdeki emsallerim.
Başka okulda 30 Ağustos'a gittikleri için ben de Barbaros'a gönderildim. Dükkanımıza yakın olacaklar diyerekten. Çocukluk hiç yaşamadan Şekerci'de devam ediyorum. Güzel bir aile yaşantım var. Çocuklarım, torunlarım hepsi beraberiz. Hiçbir ihtiyaç olmamasına rağmen sabah 8.30-9'da iş yerime geliyorum. Hiç de bir iş yapmıyorum. Haberlere bakıyorum. Beşiktaş'ın iyi gittiği günlerde Beşiktaş takip ediyorum. Beşiktaş sıkıntıda olursa hiç spor, hiçbirine bakmıyorum o sırada. Çünkü moralim bozuluyor.
Evet.
Böyle günlerimiz geçiyor.
Evet.
Esnaflığın
Ahilik ya da ahilik.
en önemli tarafı aldanmayacaksın, aldatmayacaksın. Çocuğunu yediremeyeceğin herhangi bir ürüne başkasına yedirmeyeceksin. Ahilik budur yani. Kendi çocuğuna, kendi torunlarına, kendi ailene yediremediğin bir gıdayı başka birine satarsan, yedirsen senin esnaflıkla hiçbir ilgin olmaz. Sen de o zaman dalaverici olmuş olursun, aldatıcı olmuş olursun, kandırıcı birisi olmuş olursun. Dolayısıyla geçmişte daha fevkaladeydi. Dayanışma mükemmeldi. Şimdi ahilik bitti. Ahilik bitmesinin altında sondan görme, gavurdan dönme diye bir söz vardır halk dilinde. Ben 1962-63 yıllarında ben Yeşilay Cemiyeti'ne üye oldum. KÜTAHYA'da şu anda bir sürü ağabeylerimiz girdiler çıktılar Yeşilay Cemiyeti'ne. Yeşilay Cemiyeti geçmişte alkolle mücadeleydi. Sonradan sigarayı kattılar, uyuşturucu kattılar falan gibi diyerekten. Ben bütün sosyal faaliyetlere katılmış birisiyimdir yani. Bizden sonra Yeşilay'a benden beraber hiçbir arkadaşımız yoktu. Onlar sonradan hep geldiler. Fevkalade oldu. Yeşilay bir ahi ocağıydı. Yeşilay'daki gençlerimiz, arkadaşlarımızın çocukları, benim yaşları dahi helva yapıyorsan en iyi helvayı sen yapmalısın diyen bir nesil. Sen ekmek yapıyorsan en iyi ekmeği sen çıkaracaksın. Sen çini deseni işliyorsan en iyi deseni sen yapmalısın denirdi. Şimdi bir gece evi soymak hırsızlık, bir de o arkadaşın veya o zanaatkarın, sanatkar değil ha, zanaatkarın yaptığının taklidini yaparak da büyümeyi isteyenler oluyor. Çoğu da başarılı oluyor. Ama biz ahiliye bizim dükkanda yaşıyoruz. Ben öğle yemeği ne yersem elemanlarım onu yer.
Ne kadar güzel.
Karşımızda yaşıyor. Takvaliler Camisi koridoru var, yok. Şurası hemen yanımız. Orada 20 tane ayakkabı yan yana.
Ne kadar güzel.
Hep dükkanlar yan yana. Eskiden kapılar kilitlenmezdi. Kapıyı şöyle bir tane sırık konurdu. Ya sandalye kapısına göre hani koyardı. O arkadaş ya namaza gitti, ya yemeğe gitti, ya bir ihtiyaca gitti. Yanındaki ayakkabıcı gelir onun ayakkabısını satıverirdi. O yok hani gel burada ben vereyim yoktu yani. Anladın mı? Orada beğendiyse kapalı hani sahibi olmayan dükkanın içinde ne satılıyorsa yanındaki komşusu onun. Büyük şairimiz Mehmet Akif Ersoy, herkesin bildiği ama ben tekrar ettim, kayıtları geçerse de iyi olur diye düşündüğüm sözünü söyleyeceğim. Kafirlere yani Batılılara, gayrimüslimlere
Hı hı.
ithafen veyahut onlardan örnek alarak diyor ki onların bir dini var benim işim gibi.
Evet.
Onların bir işi var benim dinim gibi diyor. Yaşamak için aldatmayacaksın, aldanmayacaksın, dürüst olacaksın, doğru olacaksın. Başka bir şey yok kızım.
Evet.
O günlerde bu kadar çok çeşitli yoktu. Bizim dükkanda o zaman 4-5 çeşit şeker vardı. 2-3 çeşit lokum vardı. Şimdi 50 çeşit lokum var. Bir 50 tane daha çıkarsak çıkarabiliriz. Şeker fabrikalar değişik çeşit üretiyorlar bilmem neler ama bu millet fakir. Türk milleti fakir. İşçisi, emeklisi çok mağdur vaziyette. Şimdi mesela Kütahya çok büyük değilken, şimdi biz büyük şehirlerin bir mahallesi gibiyiz.
Hı hı.
Kütahya çok büyümedi ama daha az nüfustan şu ana geldiği konuma göre bayağı büyüdü diyelim.
Evet.
Yeni bir Atakent çıktı, TOKİ çıktı, daha ileride Zafertepe çıktı filan. Çok etkilendiğim bir konu olmuştur yıllar evvel. Şimdi o elemanım değer vermek. Bizim için hiçbir müşteri az alan çok alan, ucuzunu alan pahalısını alan farkı yoktur. Müşterinin hepsi bizim için saygıdeğer insanlardır. Daha evvelden şu bastığınız yer, toprak, kara olan yer, yani bu seramik olan yer daha evvelden bildiğiniz topraktı. İmkanlarımız o zaman öyleydi. Şimdi Kütahya'ya hizmet edebilecek ve bu bölgede gelen firmalar söylediği için söylüyorum. Bu kadar çok çeşit olan, Başka bir şekerci yok. Pasta katmış içine veyahut da şarküteri şekline falan koymuş. Bizim buraya bu seviye iyiyse, benim dükkanım seviyesi iyiyse, burada ahilik ahlakı var. Aldatmadık. Adam Fatih Mahallesi'nden, Zafertepe'den 1 kilo, 2 kilo lokum, reçel, şeker almak için buraya geliyorsa biz doğru yoldayız.